Kış aylarının yağışlı geçmesi özellikle şeker pancarı üretimi gerçekleştiren çiftçileri cesaretlendirdi sevgili izleyiciler. Erciş Şeker Fabrikası için üretim gerçekleştiren çiftçilerin taahhüt başvuru süreleri Mart ayına kadar uzatıldı. Başvuru sayısında şimdiden önemli bir artış olduğu belirtildi.
Kış aylarının yağışlı geçmesi özellikle şeker pancarı üretimi gerçekleştiren çiftçileri cesaretlendirdi. Şeker pancarı fabrikası için Van ve Bitlis ilçeleriyle Ağrı'nın Patnos ilçesinde çok sayıda çiftçi şeker pancarı üretimi gerçekleştiriyor. Çiftçiler her sezon öncesinden merkez fabrika ve fabrikaya ait temsilcilere başvurarak o sezon gerçekleştirilecek üretim miktarı ve diğer ayrıntılarla ilgili taahhütname yapıyor. Taahhütnamede sezon için öngörülen kota ve ton başına ödenecek bedel yer alıyor. Türkiye genelinde olduğu gibi Van'da da geçen sezonu kurak geçirince zarara uğrayan çiftçi 2022 sezonu için ekimle ilgili erken kararını veremedi. O nedenle her yıl yaklaşık Ocak ayında tamamlanan taahhüt başvuruları halen sürüyor. Başvuruların ortaya çıkan talep nedeniyle Mart ayı ortalarına kadar devam edeceği belirtildi. Yetkililer, çiftçinin ekimle ilgili karar değişmesinde kurak geçen 2021 yılına karşılık 2022 kışının yağışlı geçmesinin ve hükümet tarafından açıklanan desteklerin etkili olduğunu söylüyor. Bu nedenle kararsız durumdaki birçok çiftçinin son aylarda fabrikaya ve temsilciliklere başvurarak taahhütname imzaladıkları ve 2022 sezonu için önemli oranda bir üretici sayısına ulaştığı belirtiliyor. Bu arada fabrika mühendisleri ve yetkilileri pancar üretme kararı alan çiftçileri ziyaret ederek sorunlarını dinliyor. Çiftçilere aynı zamanda yeni destekler, yapılan altyapı çalışmaları ve ortaya çıkan koşullar hakkında bilgilendirmede bulunulduğu belirtildi.